Özel veya kamu kuruluşlarında belli bir makama kişiye yardımcı olmak amacıyla haberleşmeyi sağlayan, yazışmayı yapabilen görevli yazman katip.
Ada, bu sekreter kelimesini nereden buldun? Google'a mı girdin?
Evet, Google'a girdim.
Hangi sözlüğe baktın? TDK sözlük mü?
Evet, TDK sözlük.
Nasıl yapıyorsun peki? Bana da anlatır mısın? Ben de öğrenmek istiyorum.
İlk başta Google'a girip TDK sözlük yazıyoruz. İlk çıkan sonuca tıkladığımızda bize karşımıza çıkıyor. Arama butonuna herhangi bir cümle yazıyoruz ve onu aratıyoruz.
Yazıyoruz herhalde. Çok güzel. Teşekkür ederim. Ben de öğrendim. Demek ki TDK sözlüğe bu şekilde bakabiliyoruz. Güncel Türkçe sözlük. Öğretmenine bir şey söyleyecek misin kızım? Öğretmenin Mehmet Bey.
Görüşürüz.